Tabii zaferlerden söz etmişken, Ağustos ayından söz etmişken 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı bir kez daha anmamız gerekir. Bir kez daha 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Cenab-ı Allah hayırlara vesile kılsın ve bu noktada yine merhum liderimiz Erbakan hocamızın milli görüşü en güzel bir şekilde tarif eden 30 Ağustos'la ilgili meşhur sözlerini bir kez daha hatırlamak istiyoruz. 12 Eylül 1980 askeri darbesinden tam 13 gün önce 30 Ağustos 1980 günü merhum Erbakan hocamız Milli Selamet Partisi Genel Başkanı 30 Ağustos törenlerine katılmıyor. Karadeniz'de, Trabzon'da çok alim bir zatın, bir mübareğin cenaze törenine katılmak, cenaze namazına katılmak münasebetiyle orada bulunuyor. Bunun üzerine çeşitli sözler çıkartıyorlar ve Erbakan hocamıza soruyorlar. Diyorlar ki bu kutlamalara katılmadınız. Siz 30 Ağustos zaferinin yanında mısınız, karşısında mısınız? Neden katılmadınız dediği zaman Erbakan hocamız o meşhur cevabını veriyor. Biz 30 Ağustos'un ne yanındayız ne karşısındayız, tam içindeyiz diyor. İşte 30 Ağustos zaferinin ve tabii ki Kurtuluş Savaşımızın, Malazgirt'in, İstanbul'un fethinin milli görüş ruhuyla yapıldığını her fırsatta ifade eden Erbakan hocamızın bu cevabı gerçekten de tarihi bir cevaptır. Cenab-ı Allah bizleri 30 Ağustos ruhundan, İstanbul'un fethi ruhundan, Malazgirt ruhundan ayırmasın. Merhum Erbakan hocamızın yürüdüğü milli görüş istikametinde hedefe yürümeyi, bu hak davaya son nefesimize kadar hizmet etmeyi inşallah bizlere nasip eylesin.